Sakatlıklar bir oyuncunun kariyerini mahvedebilir. Ama bu canavarlar için değil. Listeye ilk sırada Eder Militao var. Brezilyalı stoper kısa süre içinde iki ön çapraz bağ sakatlığı yaşadı. Bu Ballon d'Or ödüllü Rodri gibi bir oyuncunun bile kariyerinin sonu olarak göreceği bir şeydi. Ama Militao çelik gibi bir ruhla geri döndü. Huijsen'in yerini mükemmel şekilde aldı ve Real Madrid savunmasının tamamını omuzlarında taşıdı. İtalya'da ise efsanevi Gennaro Gattuso yırtık bir bağla birçok maça çıkıp oynayarak dünyayı şaşkına çevirdi. Öyle bir acıydı ki inanmak zordu. Antrenörleri ona oyundan çıkması gerektiğini söyledi ama Gattuso "Hayır, oynamama izin verin" dedi. Doktor sakatlığı bulduğunda kimse onun bunu nasıl başardığını bilmiyordu. Diego Costa bir keresinde uyluk kası yırtık şekilde tüm Şampiyonlar Ligi finalini oynadı. Muhabirler ona bunun nasıl mümkün olduğunu sorduğunda Costa sadece "Takım arkadaşlarımı en önemli anda yalnız bırakmak istemiyorum" dedi. Her futbolcunun onun gibi bir takım arkadaşına